Beni istemişsiniz başkanım.
Gel Serhat arkadaş. Bu elimde tuttuğum şey nedir biliyor musun? Halkımızın bu savaşı kazandığını gösteren tarihi bir kanıt.
Başkanım, çok büyük bir kazanım elde etmişsiniz. Artık T C'nin bizi muhatap kabul ettiğini bütün dünya bilecek.
Öyle ama göz ardı ettiğin bir husus var. Polat Alemdar'ın taleplerimizi kabul edecek gibi görünmesi karşı karşıya olduğumuz en büyük tuzak. Şimdiden örgüt içinde konuşulmaya başlandı bile.
Haklısınız başkanım. Savaşı sürdürmeye cesareti olmayanlar bunu fırsat bilip barış şarkıları söylemeye başladılar.
Bunlara fırsat vermemek için hamlelerimizi dikkatli yapmalıyız. Bu C D bizim en büyük silahımız. Saklaman için bir kopya yaptırdım. Bunu al, kimsenin bulamayacağı bir yere sakla. Sonra konuşuruz.
Başkanım, avukat aradı. Önderliğimizle görüşmüş. Önderliğimiz müzakere inisiyatifini tamamen size bırakmış. Başkanım, tarihe geçeceksiniz.
Orası kesin. Ama hainler listesinde mi, yoksa kahramanlar listesinde mi? Orasını yaşayıp göreceğiz.
Aferin Tuğrul. Görevini layıkıyla yapan çalışanları severim. Ben prensip olarak her türlü sansüre karşıyım. Ama arka sayfa güzellerini seçerken daha titiz olmanız lazım.
Bundan sonra ben size alternatifli getiririm, seçimi beraber yaparız.
Teşekkür ederim Tuğrul'cum. Çıkabilirsin.
Erhan Bey, bu evrakı İnci Hanım'a imzalatmam lazım.
Ben imzalatır gönderirim sana.
Çok acil. Gelmişken imzalatsam iyi olur.
Sen burada bekle o zaman, ben imzalatır getiririm.
Başsağlığı da dileyemedim.
Ne var?
İnci Hanım, Tuğrul Bey geldi. Bunları imzalamanız gerekiyormuş.
Tuğrul'u buraya çağır, sen çık.
Siz işleri merak etmeyin, ben ilgileniyorum. Şunları imzalayın, ben Tuğrul Bey göndereyim.
Erhan bize müsaade et.
İnci Hanım, başınız sağ olsun.
Tuğrul, Polat beni buraya hapsetti.
Biliyorum efendim.
Bana yardım etmelisin.
Ben de onun için geldim.
Polat bebeğimi kaçırdı. Onu da kendi gibi yetiştirecek.
İnci Hanım size ancak Mete Bey yardımcı olabilir.
Duran arkadaş, elinde viskiyle gezenden devrimci mi olur? Senin örgütümüzün talimatlarına hiç mi saygın yok?
Barışı kutluyoruz Serhat arkadaş. Silahlı mücadele bitiyor, sizin döneminiz kapanıyor diye üzülmeyin. Ben size de bir daire başkanlığı, danışmanlık, bir şeyler ayarlarım artık.
Sen dalganı geç bakalım. Biz olmazsak senin demokratik özelliğini kim koruyacak?
Bu iş bitti arkadaşlar. Biz devrimi gerçekleştirdik. Her zaman olduğu gibi devrim önce evlatlarını yiyecek.
Nasıl geçti görüşme?
Yüz yüze görüşmemiz lazım.
Ne oldu? Korkuttu mu Polat Alemdar seni?
Mesele korkmak değil. İkimizin de geleceğiyle ilgili kaygılarım var.
Görüşmeleri kaydettin mi?
Evet.
O zaman senin de benim de geleceğimiz için endişelenmemize gerek yok demektir.
Şamir, Polat Alemdar öyle bir hamle yaptı ki, bu hamlesine cevap veremezsem ben örgütü yönetemez hale gelirim.
Tamam. Ben Kandil'e gelirim.
Senin buraya gelmen benim otoritemi bitirir.
Şahmeran, beni bile strese soktun. Erbil'de her zaman görüştüğümüz yere gel.
Şahmeran'la görüşeceğim. Güvenlik için gerekli tedbiri alın.
Emredersiniz.
Abi cihaz.
Polat Alemdar, senden korkulur. Adamları öyle bir zoka attın ki örgüt birbirine girmek üzere.
Ne oldu?
Ne olacak? Örgütün alt grupları siyasi kanadın desteğiyle Şahinleri sıkıştırmaya başladılar. Neredeyse silahı bırakıp koşacaklar Türkiye'ye.
Abdülhey, Şahmeran köşeye sıkıştı. Mematilere söyle hazır olsunlar. Şahmeran bugün mutlaka Şamir'le görüşecek. Hadi biz de hazırlanalım. Al.
Baba çok şaşırdım. Sen buralara gelir miydin?
Allah hakimin de hekimin de vicdanlısına düşürsün.
Ne ikram edeyim sana baba?
Sağ ol kızım. Ha bir çayını içerim.
İki çay.
Kızım biliyorsun İnci'nin babası vefat etti. Kızcağızın durumu zaten kötüydü. İyice kötüleşti.
Baba İnci geçen gün bana geldi. Polat'la ilgili tuhaf şeyler söylüyor.
Biliyorum kızım. Ben de onun için sana geldim. Kırmadan, incitmeden bir hekime göstermenin çaresini bulsak.
Ne yapabiliriz baba?
Sen bir ruh hekimini arkadaşınmış gibi getirsen, İnci de kim olduğunu bilmeden anlatsa, en azından durumunu anlasak.